Fakat tabii dünyada yine cennetin anlaşılması için güzel bir yer. Hoş bir yer. Ama çok kısadır. Yani dünyaya gönül vermek deliliktir. Onun için dünyaya gönül verilmemesi için Allah hastalıklar verir, acizlikler verir, eksiklikler verir, şunu verir, bunu. Akşama kadar görürsünüz. Bir tane, iki tane, 10 tane değil. Hep şaşıyorum insanların Allah'ın bu kadar dünyadan soğutmak için insanlara engel koymasına rağmen, alamet vermesine rağmen deliler gibi dünyayı bu kadar <laughs> sevmelerine. Ya yerlere yatıyor artık. Bağırıyor, çağırıyor, ağlıyor, tepiniyor. Ne oluyorsun kardeşim? Ne oluyorsun? Ne var yani? Ne kazanacaksın yani? Değil mi? 2 günlük dünya. Üstelik de gölge bir dünya. Gölge bir dünya. Yani Allah görüntü olarak yaratmış maddeyi. Görüntü gibi bir şey. Mesela garip. Maddenin yapısı da garip. Yani hayal gibi bir şey ya. Mesela açıklıyor, bilim adamları da açıklıyor. Diyorlar normalde sertlik diye bir şey yok.
Evet.
İttiği için diyorlar. Atom birbirini ittiği için. Atom nedir diyoruz? Madde diye bir şey yok, hep boşluk diyorlar. Yani sert olan bir madde yok diyorlar. Her tarafı boşluk. Yani normal baktığında cam gibi görünür diyorlar. Eğer görülebilse, gerçekten görünürse madde, cam gibi saydam diyor. Çünkü arası boşluk.
Evet.
Bu tarz yaratmış Cenab-ı Allah.